Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım modelimiz Avrupa Selanik örgüsü. Gördüğünüz gibi diğer Selanik örgüsünden bir farkı daha diş diş durması ve biraz daha sıkı olması. Diğeri daha esnek. Arka kısmı zaten aynı bildiğimiz gerçek Selanik örgüsü gibi. Ön tarafı şu şekilde. İlmeklerimizi çift sayıda alıyoruz. Ben 22 ilmek aldım göstermek için size. Şimdi örgümüze başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Bir ters ilmek ördük. Şimdi ipimiz önde, diğer ilmeğimizi ters örecekmiş gibi alıyoruz. Üzerine ipi doluyoruz ama örmüyoruz. Çıkardık. Şimdi tekrar bir ters ilmek örüyoruz. Ters ilmekten sonraki ilmeği ters örecekmiş gibi batıyoruz. Üzerine ipimizi doluyoruz. İlmeğimizi şişten çıkartıyoruz. Tekrar ters örüyoruz. Diğer ilmeği ters örecekmiş gibi batıyoruz. İpimizi bu ilmeğin üzerine doluyoruz. İlmeğimizi şişten çıkartıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ters, tekrar doluyoruz bu şekilde. Son ilmeğimizi de ters ördük. Birinci sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramızda yine bir ilmeğimizi kenar ilmek olarak örmeden şu şekilde aldık. İpimizi ön tarafa geçirdik. Şu başını doladığımız çift olan ilmeğimizi ikisini birlikte şu şekilde ters örüyoruz. Tek olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Başı dolanmış olan şu artırmış olduğumuz ilmekle birlikte ikisini ters örüyoruz. Diğer ilmeği düz örüyoruz. Sıramızın sonuna kadar başı dolalı olan ilmeğimizi ters örüyoruz. Tek olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Bu sırada artırma yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Üçüncü sıramızda da ilk sıramızda yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Şimdi yine kenar ilmeğimizi örmeden şu şekilde aldık. İpimizi öne geçirdik. Ters ilmeğimizi ördük. Düz ilmeğimize ters örecekmiş gibi bakın şu şekilde battık. Üzerini doladık ama örmedik, çıkardık. Tekrar bir ters ördük. Diğer ilmeğe batıp üzerini dolayıp ilmeğimizi çıkardık. Örmüyoruz ikinci ilmeği. Tersi örüyoruz. Ondan sonraki ilmeği üzerini doluyoruz, örmüyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Son ilmeğimizi de ters örüyoruz. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda da aynı şekilde kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi ön tarafa geçirdik. Şu başını doladığımız ilmeği artırdığımız ilmekle beraber ters örüyoruz. Diğerini düz. Dönüş sıralarında bir ters bir düz örerek işlemimizi devam ettiriyoruz. Tek olanları düz örüyoruz. Başı dolanmış olan ilmekleri ters örerek sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. 4 sıramızı tamamladık. 5. sıra. Bundan sonra aynı işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. 8 sırayı tamamladım ben. Şu gördüğünüz ön yüzü, şu kısım arka yüzü. Arka yüzü bildiğimiz Selanik gibi çok benziyor. Her türlü kışlık örgüde kullanabileceğimiz bebek, çocuk, yetişkin, erkek, kadın fark etmiyor. Her türlü örgüde rahatlıkla kullanılan bir örnek ve yumuşak olması, esnek olması ve sıcak tutması nedeniyle kışları çok tercih edilen bir örnek diye düşünüyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.